Merhabalar herkese. Bugün uyanır uyanmaz vlog çekmeye başladım. Çünkü bugün çok özel bir gün. Bugün Star Wars yedinci filmi izlemeye gidiyoruz ve İstanbul'a gidiyoruz. Ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum ve arkasından okula gidiyorum. Görüşürüz. Ee, bugün film çözümlemesi dersim var. Film çözümlemesi dersinde geçen hafta Gravity'ye başlamıştık. Gravity filmini çözümlemeye başlamıştık. Bu hafta da kısaca ona devam edecekmişiz. Ee, ben Gravity, Gravity filmini hiç sevmedim. Siz neler düşünüyorsunuz yorumlarda bırakın bakalım, üzerine konuşalım birazcık. Öyle. Cuma günü Derin'le bir sunum yapacağız. Amerikan bağımsız sineması ee, üzerine. Derin Jim Jarmusch'u anlatacak. Ben hoca öyle dediği için Kubrick'i anlatacağım. Bugün dersine girdim. Hocanın da tezi bunun üzerineydi. Onun tezini aldım. Birazdan yola çıkacağız. Böyle.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kardelen'in kanalı. Nasılsınız?
Bana daha önceki soru cevap videosunun altına tekrar soru yazmadınız. Soru yazın ki soru cevap videosu çekebileyim. Sizi seviyorum.
Merhaba kulüp, benim adım Derin ve beni Instagram'dan takip edin.
Şu anda Akasya'ya geldik. Ee, bir şeyler yiyeceğiz. Film saati için beklemeye başlıyoruz. Geri sayım başladı.
Abi. Abi başlıyor. Abi. İyiydi ya.